Konu aslında siyasetin tamamen dışında olsa da çok siyasi bir konu. Hatta ekonomik yönü de var. Ee, ama hepimizi de ilgilendiren bir konu doğurganlık meselesi. Türkiye'nin doğurganlık hızı düşmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan doğurganlık oranındaki düşüşü felaket olarak yorumluyor. Aslında haksız da değil. Türkiye'nin toplam doğurganlık hızı şu anda bir nokta kırk sekiz. Bu şu anlama geliyor, eksiye düşüyoruz. Normalde doğurganlığın normal bir şekilde nüfusun artması için ya da korunması için iki nokta on olması lazımmış. Bu rakam şu anda düştü. Erdoğan diyor ki, ne diyor? Bir hep beraber dinleyelim, onun üzerine konuşacağız çünkü.
Nüfusumuz artıyor. Fakat nüfus artış hızımız azalıyor. Şu anda bir felaketi yaşıyoruz. Çalışma hayatının doğurganlık hızı üzerinde sınırlı bir etkisi olduğu, istihdamda olmayan kadınların da çocuk sayısının düştüğü ortaya çıkıyor.
Evet, şimdi bu neden doğurganlık yaşı, doğurganlık meselesi düşüyor? Bunun aslında birkaç nedeni var. Bir tanesi kadınların yalnızlaşması ve eş desteği eksikliği ana sebep olarak belirleniyor. Özellikle şehir hayatında artık eskisi gibi kadınlar ve erkekler bir araya gelip çocuk yapma hayallerini şey yapamıyorlar. Yapmak da kolay değil. Dediğim gibi ekonomik olarak da kolay bir şey değil. Çalışan kadınlarda mesela doğurganlık daha da düşüyor. bir nokta otuz sekize düşüyor. Neden? E çünkü çocuklara bakamıyorlar. Bakamadıkları için de yapmıyorlar. Çalışmayan kadınlarda bir nokta yetmiş ikiye gelmiş durumda. Aile meselesinde de sıkıntı var. Aile, özellikle Erdoğan bunun altını çiziyor. Aile güçlenmeden millet güçlenmez diyor. Ve toplumsal yalnızlaşma, geç evlilik, boşanma verileri de alarm veriyor diyebiliriz. Bir tek tabii Türkiye'de değil, dünyada da nüfus artışı düşüyor ama Türkiye'deki olayı isterseniz Profesör Doktor Barış Erdoğan'a soralım. Sosyo- Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı. Barış Bey, Türkiye'de doğurganlık oranının böyle bir kırk sekize düşmesi gerçekten bir felaket olarak tanımlanabilir mi? Bu rakam nüfusun geleceği için ne anlam ifade ediyor sizce?
Merhaba Cüneyt Bey. Ee, Türkiye'de doğurganlık oranının bir nokta kırk sekize inmesini felaket olarak tanımlamak için henüz erken. Ancak yapısal olarak bu süreç önümüzdeki on yıllar boyunca devam ederse, bir on yıl on yıl daha e, felaket noktasına doğru gidebiliriz. Çünkü nüfusun kendisini tazeleyebilmesi için kadın başına doğurganlık oranının iki nokta bir olması gerekiyor. Yani bir erkek bir kadın geriye iki çocuk bırakırsa nüfusumuz eşit derecede devam edebilir, tazelenebilir. Ancak bir kırk sekiz şu andaki durumda nüfusumuzun yavaş yavaş yaşlanacağını gösteriyor. Arkadan yeni bir nüfusun tazelenmeyeceğini gösteriyor. Ancak hala çok geç bir durumda değiliz. Eğer gerekli yapısal önlemler alınırsa, E, aynı zamanda kültürel olarak da bir takım değişiklikler yapılı olursa, dönüşümler olursa biz bunu geri çevirebiliriz. Ya bu hızla gidersek eğer göreceğimiz şu: Türkiye'nin genç nüfusu gitgide azalmaya başlayacak. Bu şu anlama gelir: Türkiye'de çalışan sayısı azalacak. Türkiye'de gelecekteki dönemlerde vergi veren vatandaş sayısı azalacak. İhtiyaç duyulduğu takdirde askere alınacak insan sayısı azalacak. Az insan çalıştığı için S G K sisteminde sorunlar çıkmaya başlayacak. İlerideki diğer taraftan da insan ömrü uzadığından, beklenen ömür süresi arttığından, yaşlıların sayısı artacağından, Türkiye zaten şimdiden çok yaşlı ülkeler kategorisinde, orası daha da şişecek, e, emeklilik sistemi önemli oranda zorluk çekeceğini söyleyebiliriz.
Şimdi Erdoğan diyor ki gençlerin geç evlenmesi, işte tek kişilik hanelerin artması, yalnızlaşma, bunlar dünyadaki dönüşümün de doğal bir parçası mı yoksa sadece Türkiye'ye has bir durum mu? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bütün dünyada şehirleşme arttıkça gençler daha geç evlenmeye başlıyorlar. Çünkü şehirleşme beraberinde ekonomik refahı getiriyor, eğitim süresinin artmasını getiriyor. E bütün bunlarda da evlilik yaşını ister istemez daha ileri dönemlere doğru itiyor. Şimdi Türkiye'deki olan durum şu. Özellikle gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da, işte Japonya'da vesaire bu süreç on yıllara yayılmış vaziyetteydi. Yani birkaç kuşak içinde nüfustaki evlilik oranları yavaş yavaş yukarıya arttı. Türkiye'ye baktığımızda ise bu durumun çok hızlı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Yani iki bin bir yılında ortalama evlilik yaşları yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki yirmi üçlerdeyken bugün yirmi altılara geldi. Erkeklerde yirmi sekizi biraz geçti, kadınlarda yirmi altı yaş, yirmi dört yaş civarlarında. E, bu hızla da giderse, bu da sadece İstanbul'u düşündüğümüzde bu yaş otuzlara da gidiyor. Şu anda Avrupa'da otuzlu yaşlar, otuzların başı örneğin ilk çocuk sahip olma ya da ilk evlenme yaşları olarak görüyoruz. Aslında Türkiye dünyadaki trendlerden çok uzak değil. Bizim sorunumuz nüfusumuzun yaşlanması çok hızlı bir şekilde devam etti. Evlenme oranları gitgide hızlı bir şekilde düşmeye devam etti. Çocuk doğurganlık hızı çok hızlı şekilde düşmeye devam etti. Ve biz bunları çözüm bulmak için yeterli politikalar üretecek vaktimiz olmadı. Batı ya da gelişmiş ülkeler bunlar yavaş yavaş seyrettiği için zaman içinde bu duruma gerekli ölçülerde hazırlandılar. Politikalar üretmeye başladılar. Sosyal politikalar, ekonomik politikalar üretmeye başladılar. Teknolojiyi buna göre dönüştürmeye çalıştılar. Bizde ise sorun bunların çok hızlı bir şekilde gelişmesi. O yüzden bizim esas sorunumuz bu. Bunun biraz yavaşlatmamız gerekiyor.
Barış Bey, çok çok teşekkür ederim.